Sunumumuzu izleyen yetmiş sekiz kişiye burada ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Şu anda yetmiş sekiz kişi olduğunu nasıl bulduğumu e, teknolojik gelişmeleri bir süre sonra anlatınca daha rahat göreceksiniz. Sağlık Bilişimi Derneği olarak e, bizi bu panele davet eden e, Sayın Kıvılcım Hanım'a teşekkür ediyoruz öncelikle. Önce bir videomuz olacak. Videoyu başlatırsak iki bin on yılında yayınlanan bir video, Şubat ayında Microsoft'un yayınladığı Dijital Hastane deyince ne anlıyoruz sorusunun belki de ilk modeli iki bin on yılında.
Vizyon iki bin on şu anda iki bin on altıya doğru girerken e, Türkiye'deki sağlıkla dönüşümde yapılan uygulamalarla e, Türkiye'de yaklaşık sekiz ila on hastanelerde benzer uygulamanın çoğusu var. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Özel hastanenin bazılarında bunları peyderpey olarak devam ediyor ve peyderpey olarak var. Şimdi e, biraz teknoloji ve healthcare'in nereye varacağını ya da sağlık bilişimin nereye varacağı konusunda önce bir e, görüş beyan etmek istiyorum. Şu anda Wi-Fi, herkesin Wi-Fi'si açık. Herkes bir Wi-Fi ihtiyaç, yani ihtiyaçları hiyerarşisinde tamamen şu anda bir Wi-Fi olmazsa olmazımız. Yurt içinde, yurt dışında Wi-Fi'siz yaşam mümkün değil gibi geliyor herkese. Özellikle teknolojinin bu kadar gelişim aşamasında e, Wi-Fi'siz bir yaşam, özellikle şu anda dört buçuk G düşünürken mümkün değil. Şu anda çok güzel bahsetmişti Kıvılcım Hanım'ın görselinde. E, benzer uygulamalar şu an için var. Şu anda devam eden bu tip uygulamalarımız var. Çocukların şu anda internete girdiği bu tip uygulamaların olduğu devam eden uygulamalarımız var. İç mimaride şu anda hastanelerin bazılarında iç mimarilerde, lavabolarda laptoplarını kullanmaları için ki bazılarına laptop için verilmiş holderlarımız da var. Facebook'un rehabilitasyon merkezi var. Facebook'un olmazsa yaşayamam diyenler için rehabilitasyon merkezleri açılmasını bekliyoruz. Bu Türkiye'de olan bir uygulama. Sigara, bıra-, bırak, e, sigara bırakma hattını nasıl kullandığımıza yönelik bir uygulama bu. Ki gerçek bir uygulama. Video kaydı olarak paylaşabiliriz bunu.
Çağımız bilgi teknoloji çağı ve sağlık bilişimcisi olarak biz bunların hiçbir zaman yurt dışındaki örnekleri birebir görerek bunlara birer e, uygulayıcı olarak hem hastanelerimizde hem e, paydaşlarımızla birebir olarak uygulamaya devam ediyoruz. Ne olacak biyoteknoloji alanında? Hocalarımız anlattı. Zaten bunların çoğusu kullandığımız şeyler. Sağlıklı teknoloji trendler iki bin yirmi için beklentilerin daha erkene çekildiği söyleniyor. Bu iki bin yirmi gibi gözükse de iki bin on altının sonlarında ya da iki bin on yedinin başlarında bu tip haritaların ya da bu tip uygulamaların olacağı söyleniyor. Ve akıllı tıbbi cihazlar zaten şu an için yanımızda duruyor. Yapılmış bir uygulamayı anlatayım. Sabahleyin ateşim yaklaşık otuz dokuz dereceye, otuz dokuz derece yakındı. Nereden biliyorum? Ee, gayet güzel. Telefonuma işte duyargayı çalıştırdım. otuz dokuz derece. Doktora gönderdim. Doktor şunları şunları kullanmasın, bunları bunları yapmasın dedi. İyi güzel. Tamam, bunları yaptım. Olmadı. Bir aparat vardı. Uygulama olarak başlattığımız bir aparat. Aparatı taktım. Parmağımı dokundurdum. Hafif bir kan verdi ve mevcut kandaki S R P oranını ki e, buradaki doktorumuz daha iyi bilir, e, kandaki e, enfeksiyon oranını ölçüp ona göre hangi antibiyotiği ya da hangi cihazı ya da hangi ilacı kullanmam gerektiğine karşı öneriler gelmeye başladı. Teknolojinin ne kadar yürüdüğünü ve ne kadar olması gerektiğini ya da ne kadar tedavi edici olduğu yerini canlı bir örneğini bugün sabah yaşadım. Ha, halen S R P'm düştü mü? Halen düşmüş değil. Genomik gelişmeler hocam gayet güzel anlattı. Bu konuyu hızlıca geçeyim. İnternetten gen analizi yapılabilen bir uygulama ve yapıldığı iddia edilen bir uygulama hocam daha iyidir, muhtemelen yapılıyordur. Ee, yakın zamanda yapılması beklenen bir uygulama. Sağlık teknoloji trendler, holografik projeksiyon şu an için e, Google'la, Google Glass'la yapılmış, Microsoft'un HoloLens'iyle yapılmış kadavra ihtiyacı olmadan ameliyat fonksiyonlarımız var. Direkt yapay zeka ile çalışan, birebir dokunduğu zaman ya da herhangi bir şekilde hastaya nüfuz ettiği zaman yapılabilen ufak hatalar için, pardon, ameliyatların uygulamalı olarak yapıldığı, ameliyatta yapılan hata risklerinin minimize edildiği uygulamalarımız şu an için devam ediyor. Bunun yanında sanal gerçeklik uygulamaları yakın gelecekte göreceğiz. Muhtemelen Bahçeşehir Üniversitesi'nde bir etkinliğimiz var hafta sonu. Orada gösterilecek. Robotik cerrahiler zaten robotik cerrahi olarak uygulamalarımız şu an için devam ediyor hastanelerde. Devlet hastanesinde keza var. Bunlar uygulamalar devam ediyor. Kök hücre bazı özel hastanelerimizde var. Kullanılanmış organ bankaları devam ediyor. Genetik tasarım bankaları, D N A'nın düzenlenmiş halleri ki yurt dışında muhtemelen vardır ama bize gelişi iki bin yirmi iki bin otuzu bulur. Üç boyutlu, dört boyutlu yazıcılar var. Kullananlar için tavsiye ederim. Bir iki uygulama yapmıştık. Kolunuza e, yapışmış bu tip yapışkanlı uygulamalar sabah bir Alzheimer için vardı. Saati nasıl tutacağız? İşte atıyorum kolunu nasıl tutacağız? Yurt dışında bir ayakkabı modeli vardı ama bu tip yapışkanlı uygulamalar var ve çıkartılamıyor. Hem takip için hem uygulama için yapılabilen uygulamalar.
Üç boyutlu yazıcılar hayatımıza girdi. Yüzyılın sonunda daha sağlıklı olacağız ama e, nüfus artışına bağlı olarak kaynak tüketiminde bazı sıkıntılarımız olacağı söyleniyor. Sağlıklı ev pazar. Bunun için Türkiye'de büyük uygulamalar var, büyük hastaneler var. Yani hocalarımızın büyük kısmını bunu anlatacaklar. Kusura bakmayın, çok hızlı geçiyorum. Ambulans, drone, bunun yapılmış bir uygulaması Türkiye içinde şu an için yok farz ediliyor ama benzer uygulamayı bahsettiğim gibi üniversite kanallarıyla benzer bir uygulamayı şu an için gerçekleştirdik. Hem Sağlık Bilişim Derneği olarak hem de derneğin e, katkı sağlayan üniversite kısmı olarak. Çünkü Türk İstanbul'da ambulansların girmediği bir sürü yer var. Ki giremiyorlar, gelmiyor diyorsunuz. Dronların gittiği, uygulama paketlerinin olduğu, direkt hızlıca ilk yardım potansiyelinin direkt birebir anlatıldığı, görselin e, direkt gösterildiği uygulamalarımız var. T V oyunları, oyun teknolojisi şu anda herkesin yapmak istediği ve telefonlarda sürekli uyguladığımız, boş kaldığımız zaman yaptığımız bir uygulama. Kinect uygulamaları var. Yaşlılar için egzersiz uygulamaları var. Ellerinizi kaldırın, ellerinizi yapın, koşu bandına yürüyün gibi uygulamalarımız var. Bu gerçekleşen bir uygulama. Ameliyata Kinect kullanımı. Doktorlarımız yapılan ameliyatları bize öğretilen şu bir hareket var. Ki çocukların hepsi şu an için öğrendi. Maalesef ki şu hareket hayatımızın tamamında büyütebilir ve küçültebilir hareketler bunlar. Bu hareketlerin uygulamaları olarak ameliyathanede doktor aldığı radyoloji sonuçlarını ya da radyoloji bulgularını birebir olarak demin gösterdiğim görselde olduğu gibi hem üç boyutlu hem boyut bağımsız olarak hastaya olacağı ameliyatı ve hastaya olacağı tedavi daha hızlı çözüm olarak e, çözüm olarak daha hızlı üretiyor diyelim. Şu film gibi gözükse de şu an için uygulamalarımız var. Türkiye'de olmasa bile yurt dışında var. Bir dönem çok görülmüştü. Endoskopi hastaları, korkan hastalar için yapılmış bir hap olarak, hapın tamamen kamera olarak gösterilmesi, bu kameradaki görüntülerin kayıtlı edilmesi. Şu herkes endoskopiden ve kolonoskopiden korkuyor. Akıllı sensörler, gözünüze taktığınız lenslerin nelere kadir olduğunu görmek için yapılmış uygulamalar. Sağlık danışmanı aynalar, eski tarihte gösterilen ayna ayna, söyle bana sabah niye bu kadar kötüyüm? Evet, en güzeli bu. Sağlıklı çocuk petleri, çocuğunuzun hastalığı var mı, ateşi var mı diye sürekli gösterdiğiniz ve sürekli yaptığınız uygulamalar bunlar. Bizim için yürüyen ve koşan en önemlisi şu, hayal edin, biz gerçekleştirelim. Teşekkür ederim herkese.
Murat Bey, biz de size teşekkür ediyoruz. Hasta hasta e, bu sunumdan bizi mahrum bırakmadınız. Sağ olun.
Sorusu olan varsa çıkışta alabilirim.
Ee, evet, tamam, peki öyle yapalım. Ee, günün son arasına geldik fakat ben biliyorum bu son arada e, eve gitmek isteyenler olacaktır. Tek bir hatırlatma yapmak isterim. Gün boyunca atıfta bulunduğumuz giyilebilir sağlık teknolojilerinin e, son kullanıcı ve hekimler üzerindeki algısı sunumuyla İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Süphan Nasır'ın e, sunumunu kaçırmamanızı öneriyorum. E, son aramızın saatini on beş dakika olarak belirledik. Eğer sizlerce de uygunsa on altıda hepinizi salona bekliyoruz.